Tarih on yedi Mayıs iki bin yirmi bir, saat dokuz buçuk, sıcaklık yirmi nokta altı. Birinci kattaki yavrularımız. İkinci kattaki yavrularımız. Üçüncü kat şu an boş. Bir numara. Dört tane yavrusu var. İki numara. Yumurtada yatıyor. Üç numara. Dört tane yavrusu var. Dört numara. Yumurtada yatıyor. Beş numara. Yumurtada yatıyor. Yavruları yeme düştü. Şimdi onları da göstereceğim. Altı numara. Yumurtada yatıyor. Yedi numara. Beş tane yavrusu var. Bir haftaya yeme düşürür artık yavruları. Sekiz numara. Beş tane yavrusu var. Şöyle göstereyim. Dokuz numara. Dört tane yavrusu var. On numara. Yumurtada yatıyor. On bir. Yumurtada yatıyor. On iki. E, dört yavrusu vardı. Biri yuvadan düşmüş gece. Ölmüş. Üç tane yavrusu kaldı. On üç numara. Dört tane yavrusu var. Dört müydü beş mi öyle bir şey olacak. Artık ben de karıştırmaya başladım. On dört numara. Üç tane yavrusu var. On beş numara. Beş tane yavrusu var. Bunlar da e, beş numaranın yeni yeme düşmeye başlayan yavruları. Şurada bir tane hasta kuşum var yavrulardan. Bu nazar değdi diyelim. Çünkü çok isteyen oldu bunu. Biraz fazla paylaştık. Kursak mantarı olmuş. on sekiz numarada on yedi ile on altı boş. Oraya erkekleri tekliyorum.
Şu an için e, yüz iki bileziğe ulaştık hayırlısıyla. Aşağı yukarı bir yirmi tane falan da işte yumurta var. Ondan sonra işte diğerleri de artık yumurtlarsa iki yüzü göreceğiz gibi duruyor. Herkese hayırlı üretimler, hayırlı sezonlar.